Hayırlı sabahlar. on dört Mayıs seçim sonuçlarını konuşmaya devam ediyoruz. Ve daha epeyce de konuşacağız, anlaşılan öyle. Konuşulması gereken en önemli konulardan birisi Millet İttifakı'nın beklenen ve alması gereken e, bir neticeyi alamamış olması. Neden? Bunun çok iyi sorgulanması, masaya yatırılması, analiz edilmesi ve e, ders çıkarılması gerekiyor olup bitenlerden. Evvela şunu ifade edelim. Millet İttifakı çok değerli bir beraberlik ve siyasi tarihimizde, demokrasi tarihimizde benzeri görülmemiş bir dayanışma. Demokrasi, adalet, hukuk, parlamenter sistem ortak hedefinde bu altı partinin bir araya gelmesi çok çok önemli, çok çok olumlu bir şey. Ama bu beraberliğin, bu müşterekliğin halka anlatılması noktasında, hatta partilerin kendi tabanlarına, kendi teşkilatlarına, kendi seçmenlerine anlatılması noktasında yeterli bir performans gösterilemediği anlaşılıyor. Sahadaki gözlemler de onu gösteriyor. Liderler düzeyindeki sıcak e, beraberlik, yakınlık, teşkilat düzeyinde ve tabanda çok fazla arzu edilen seviyede gerçekleşmemiş durumda. İkinci olarak eski C H P üzerinden yürütülen kara propagandalar bilhassa muhafazakar dindar seçmen kitlesi üzerinde etkili olmaya devam ediyor. Ve A K P'den, Cumhur'dan aslında yaka silken, rahatsız olan ciddi bir kitlenin Millet İttifakı'na yönelmesini önlüyor. Ve bu noktada bir takım provokatif ve asıl olmayan propagandaların da yapılması, işte Ayasofya ile ilgili, Ayasofya müze olacak iktidarımızda gibi propagandalar da bir şekilde etkili oldu. Her ne kadar Kılıçdaroğlu hem helalleşme söylemiyle hem de dindar kitlenin hassas olduğu konularda vermiş olduğu isabetli mesajlarla bu propagandaları boşa çıkarmaya çalıştı ve özellikle e, Karamollaoğlu başta olmak üzere diğer Millet İttifakı partilerinin liderlerinin de e, bu noktada vermiş oldukları mesajlar önemliydi ama görünen o ki yeterli olmamış. Onun için dindar kitlenin bu şüphelerini izale edecek daha vurgulu mesajlara ihtiyaç var. Güvencelere ihtiyaç var. İşte başörtüsüyle ilgili, dini hayatla ilgili ve eski C H P'ye atfedilen bütün olumsuzlukların hafızalardaki derin izlerini silmek adına çok kuvvetli mesajlar verilmesine ihtiyaç var. Bunun yanında İstanbul Sözleşmesi, aile, L G B T gibi konularda yine dindar kitledeki hassasiyetlerin yeterince dikkate alınmaması da önemli bir faktör olarak kayda geçmeli. Bir başka önemli nokta bu beraberliğin programları, siyasi düşünceleri, görüşleri farklı olan partileri demokrasi ve adalet ortak paydasında bir araya getirdiği ve parlamenter sisteme geçiş hedefinde kilitlediği, kenetlediği gerçeği işin temelini oluştururken seçim kampanyalarında ve yapılan konuşmalarda, partiler adına yapılan konuşmalarda yine partiyi öne çıkaran, işte iktidar olduğumuzda şunu yapacağız, bunu yapacağız gibi Millet İttifakı'ndan ziyade partiyi ve partinin iktidar olması halinde yapacaklarını öne çıkaran söylemler karşılık bulmadı. Halbuki defaatle söylediğimiz üzere bu parti, ki bunu Millet İttifakı liderleri de zaman zaman ifade ettiler, bu seçim parti seçimi değil. Bu seçim sistem seçimi. Tek adam rejiminden ülkeyi kurtarıp parlamenter sisteme, demokrasiye, hukuka, adalete e, giden yolu açma seçimi. Bunun yeterince anlatılamadığı görülüyor ve zaten bilhassa A K P propagandasının etkisi altında kalan ve bir anlamda efsunlanmış, hipnotize edilmiş olan kitleyi, kitlenin hiç değilse bir kısmını olup bitenlerden rahatsız olan ve bilhassa ekonomideki durumdan rahatsız olan, bunun yanında deprem öncesinde ve sonrasında gözlenen fiyaskoların bir tepki meydana getirmesi, onlarda da bir tepki meydana getirmesi beklenen kesimi üzerinde Millet İttifakı tarafından verilen mesajların yeterli ölçüde makes bulmadığı görülüyor. Onun için işte partimiz iktidar olursa işte şunu yapacağız, bunu yapacağız artık. Yani bu söylemlerin sonuç vermediği ve yanlış olduğu görülmeli ve aynı dili konuşan, aynı mesajları veren, tutarlılık içinde ve dayanışma içerisinde ortak bir tavır sergileyen bir yaklaşıma, bir stratejiye ihtiyaç var. Bir başka önemli konu, son aşamada, son dönemeçte İYİ Parti'nin Meral Akşener'in imza attığı kriz Millet İttifakı'na güveni ciddi manada zedeledi. Her ne kadar o zaman da yaptığımız yorumlarda ifade ettiğimiz gibi Kılıçdaroğlu başta olmak üzere Millet İttifakı'nın diğer ortaklarının o krizi çok başarılı bir şekilde yönetip kontrol altına almaları ve tekrar durumu normale döndürmeleri önemliydi. Ama bu aykırı çıkışın seçmen kitlesi nezdinde meydana getirdiği güven zedelenmesini yeterli ölçüde tamir edemediği ortaya çıkıyor bu sandıktan çıkan sonuçlarla. Onun için Millet İttifakı'nın seçimin, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda bu ifade etmeye çalıştığımız hususları bilhassa dikkate alan bir strateji geliştirmeleri ve Sinan Oğan'la da ilk turun kilit konuma getirdiği Sinan Oğan'la da olumlu bir diyalog içine girerek onunla birlikte onu da saflarına katarak bu ikinci tura girmeleri sonuç almak bakımından büyük bir önem arz ediyor. Şimdi bugün itibariyle tabii ki mevcut hayal kırıklığı ve tepki atmosferinde bunları ifade etmek belki kitleler nezdinde çok fazla bir anlam ifade etmeyecek ama bu stratejiyi belirlemek, uygulamak noktasında önümüzdeki iki hafta içerisinde birinci derecede belirleyici olan liderlerin bu konularda çok çok dikkatli olmaları ve bunları hassasiyetle göz önüne almaları son derece önemli. Ve Kılıçdaroğlu'nun birçok konuda yalnız bırakıldığı bir vaka olarak karşımıza çıkıyor. Kılıçdaroğlu'nun muhafazakar dindar kitleye yönelik olumlu söylemlerinin diğer parti sözcüleri ve kadroları tarafından da sahiplenilmesi güven noktasındaki tereddütlerin izalesine ciddi katkı sağlayacaktır. Bunu da ifade edelim.